Selamünaleyküm arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Fakirden Milyonere serimizin kaçıncı bölümündeyiz lan? Fakirden Milyonere serimizin 7. bölümüyle karşınızdayım. 7 bölüm olmuş lan. Yorumlarda çok istediniz. Abi Abuzettin'i getir. Nerede Abuzettin? Geldi işte. Abuzettin ne haber lan?
Ya abi senden ne haber? Özlemişler mi beni ya?
Özlemişler tabi oğlum. Bütün yorumlarda seni arıyorlar. Bugün bir sürü yapacağımız şey var. Ama önceki bölümde neler yaptığımızı hatırlayalım. Güncellemeyle Kartal gelmişti ve Kartal'ı satın almıştık. Ufak bir modifiye plaka eklemiştik. Yeni gelen Supra'yı almıştık. Çok zorluydu bizim için. Bu Supra'yı da kırmızıya boyamıştık. Bu da güzel oldu. Bir de bir arkadaş bizi yakalamış ve bizi tanımıştı ve bu arabayı hediye etmişti. Ben bizi tanımıyor zannetmiştim. Hem bunu satacağız, bunu satacağız. Bir de Supra'yı da satacağız. Sadece Kartalımız ve Tofaş'ımız kalacak. Çünkü para yapmamız lazım. O zaman yavaştan videoya geçelim. Videoya geçmeden önce aşağıdan kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz ve bildirimleri açarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. 40.000 abone olduk. Herkese çok teşekkürler. 50.000'e doğru gidiyoruz. 50.000 olduğumuzda çok özel bir video gelecek. O zaman let's go. Abi senle oyun girmeyi özlemişim be.
Abi ben de özledim seni ya. Vallahi ahu ahu ahu.
Oğlum evini bile özlemişim. Neyse. Gidelim şu Supra'yı satmaya çalışalım. Bu Supra'nın fiyatı kaç liraydı? 900 bin falandı. 1,5 milyona satabilirsek çok güzel olur. Modifiyesini de yapmıştık. Allah hemen çarptık. Bu arabayı 1,5 milyona satarsak çok güzel olur ama bu aracı 1,5 milyona satsak güzel olur ama kim alacak bilmiyorum. İnşallah alan olur. Harbi kimse yokmuş. Neyse, yayında şurada bir tane kutu görmüştüm. Gidelim onu alalım. Başka bir hesaptayken kutu görmüştüm. Bir kutumuzu daha alalım. Bakalım kaç tane hediye kutumuz kalmış. Aa, daha kaç tane var? Hesaplama yapıyorum. 27 tane daha kalmış. Nerelerde kaldı bilmiyorum.
Gel abi gel abi gel abi. 1,5 milyon yeni Supra, vallahi ucuz, vallahi ucuz. Bugün almazsan yarın fiyat artıyor abi. Al abi al abi.
1,5 milyon biraz fazla oldu galiba. Kimsenin o kadar parası olabileceğini zannetmiyorum. Kardeşim hangi berberde yaptırdın bu saçı ya? Çok uğraşmış herhalde berber. <laughs> Bu arada arkadaşlar saçlarım çok uzadı, görüyorsunuz, her yerimden fışkırıyor. Arkadaşlar berbere gidecek param yok. Like atın ki berbere gidebileyim. Her like bizim berberciye bir tokat. Like at. Ne kadar çok dilenci YouTuber oldum ya. Ben böyle bir YouTuber değilim. Hayır.
Abi öylesin öylesin.
Hayır. Değilim. <laughs> Hemen birisi araba satıyor. Hayır. Arabamı hayatta değiştirmem. Bu car parkingde ne kadar kazıkçı var ya. Herkes kazık atmak için uğraşıyor. Arkadaşlar şimdi mükemmel İngilizcemle bu arabayı satmaya çalışacağım. Hemen yazıyorum. New Supra selling for 1 milyon. Who want... Uf, arkadaşlar mükemmel İngilizcem yok mu? Ne diyorsun Abuzettin?
Vallahi abi çok iyisin ya. Ben hiç İngilizce bilmiyorum.
Adam polis yazmış. Polis ne lan? <laughs> Oha, Kartal'la değiştirmek istiyor. Woo!
Kesinlikle hayır. Bu araba kaç bin liraydı acaba? Bunu satmayı deneyelim. Lan bunun fiyatı işte 1 milyon lan. Tamam, tekrardan geldik bakalım. Ya şu arabanın içine de bakalım. Nasılmış? Uy, uy. Arkadaşlar ben şöyle yerden yüksek arabaları çok seviyorum. Direksiyon çevirmesi çok güzel, baksanıza ya. Adam 800'e satıyor. 800'e satıyor. 800'e aldım arkadaşlar. Şu arabayı 800'e aldım. Bakalım 800 liraya bu arabayı almış mıyız? Alamamışız arkadaşlar ya. Ben ne güzel sevinmiştim. Ah be, ah be. 800 bin alırdık. Bu arada arkadaşlar size yeni öğrendiğim bir şey göstereyim. Ya yeni öğrendim. Niye yeni öğrendim bilmiyorum ama TikTok videosu çekiyorsanız ya da normal video çekiyorsanız kamerayı içe alıyorsunuz. İç kamerayı aldıktan sonra arkadaşlar şu gördüğünüz kamera işaretini tıklıyorsunuz ve dışarı çıkıyorsunuz. Bayağı bir dışarı çıkıyorsunuz. Ondan sonra arabaya doğru getiriyorsunuz şöyle. Araba gittiğinde kamera da gitmiş oluyor ve bu sayede çok güzel açılar elde edebiliyorum. Bakın şu an sanki film açısı gibi görüyorsunuz. Bunu yeni öğrendim. Bilmiyorum. Aranızda bilen vardır zaten. Öyle söylemek istedim. Arkadaşlar şunları kırmak çok zevkli değil mi? Baksanıza. Küt. Çok zevkli bence ya. Bak bak şimdi. Küt. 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 <laughs> Küt. Uf. Ha, engine yedik ya. Ben bu car parking dünyasını anlamıyorum arkadaşlar. Araba satan pahalıya satıyor. Araba almak isteyen çok ucuz almak istiyor. Lan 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 ne oluyor oğlum? Uçuyoruz lan. Vaa!
Abi ne oluyor ya?
Lan lan. Vaa! <laughs> Bak parking ya. Harbi bak parking. Kardeşim al. Çok ucuz ya. Ronaldo. Sü. Ronaldo ne lan? Sü. Al kardeşim hemen. Ucuz vallahi ucuz. Lambo ne yapıyorsun kanka? Alo. Lambo. Şu an altındasın biliyorsun değil mi? Tövbe tövbe.
Ahır ahır ahır, ben halimden memnunum abi.
Lan Abzittin ne diyorsun lan? <laughs> Şu an Lambo uğraşıyor ama. <laughs> Adam öldürecek beni ya. Kimse kimsenin arabasını almıyor arkadaşlar. Kimse kimsenin arabasını almıyor. Şaka gibi. Lan yine uçuyoruz. Bu ne lan böyle? Her seferinde uçmak zorunda mıyım ya? Woohoo! Book parking. Lan bu sefer çok yükseğe uçmuşuz. Aşağı <laughs> inmiyoruz. Arkadaşlar bu sefer farklı bir taktik deneyeceğim. Bu arabayı herkese satmaya çalışacağım böyle özel olarak. Herkese 800 bin atıyorum. Ucuz, gerçekten ucuz.
Lütfen alın artık şunu, 500 bine kadar indirdim arkadaşlar. Yarım saatten beri şu an araba satmaya çalışıyorum ve bu araba nedense satılmıyor. Bu oyunda araba satmak niye bu kadar zor? Allah aşkına kimsenin bir parası yok. Alt tarafı 500 bin liraya. Bu arabayı 1 milyona satın almıştık ve 500 bine dahi satamıyorum. Çok zor. Arkadaşlar yorumlarda yazabilir misiniz? Bir arabayı satmak için ne yapmam lazım? Mesela bu araba neden 500 bine satılmıyor şu anda? Neden yani? Şu an anlam veremiyorum ya. Ben 1 milyon almışım bu arabayı, 500 bine satamıyorum ya. Hem araba kötü de değil. Güzel yani. Ben anlamıyorum arkadaşlar. Anlamıyorum. Yorumlarda yazın lütfen. Şu an herkese 100 bine satıyorum arkadaşlar. 100 bine satıyorum herkese. Biriniz de alın. Şuraya da 100 bine koyacağım. Satıldı be. Sonunda ya. Sonunda ya. Vallahi sinir oldum arkadaşlar. Bir iki saatten beri uğraşıyorum ya. Bir de araba satan ne olsun bu oyunda. Satmayacağım araba falan ya. Vallahi bak. 100 bine sattım ya. 900 bin lira zarara girdim. 900 bin lira. Çıldırdım. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Çıldıracağım şu anda. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz. Videoyu beğenmeyi de unutmayın bu arada. Bu kadar emeğimin karşılığı olarak. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.